Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte söz verdiğim gibi artık şu alışverişimizi çekiyoruz. Kırtasiye alışverişimiz arkadaşlar. İşte aslında çekecektim ben yani videoyu daha bitirmeyecektim ama birisi aradı. Birisi aradığı için kapatmak zorunda kaldım. Ama merak etmeyin, yemeğimi yedim. Burger King'e uğradık. Oradan işte hamburger falan aldık, yedik. Görüyorsunuz burada şimdi hemen defterlerimi göstereceğim. 96 yaprak. Şurada çok güzel bir matematik defterim var. Bunun kesinlikle matematik defteri olacak bu. Şöyle cene bakın. Kareli. 96 yaprak yine kareli mavi, bilmiyorum bu fen olabilir ama sanki bir tanecik daha kareli var. Bir de ona bir bakacağım. Çizgili 96 yaprak, ne olacağı belirsiz. Çizgili 96 yaprak yine şöyle yaklaşmıyorum, bildiğiniz defter düz. Kareli bir de şu var, bir ihtimalle fen bu olabilir. Şöyle mor arkadaşlar 40 sayfa müzik defteri. Normalde aslında biz müzik defterinden 5. sınıftaki müzik defterinden devam edeceğiz ama yani çok az onun sayfası ve bu daha iyi gerçekten diğer şeyime göre. Ama aldım yani. Şöyle yine 96 sayfa benim adaşım. Yani mavi adaşım demek istedim. 96 yaprak çizgili arkadaşlar. Son olarak ben demeyeyim. Kalemlerim iki tane kurşun kalem almış bulundum arkadaşlar. Şöylece bir kalem aldım. Beğenemedim çünkü ben kalem hakkında çok kararsız kalıyorum bu arada. Gerçekten bak. Şöylece bir kurşun kalem. Bunda benim kuzenimde vardı. Biz kuzenimle aynı şey, akrabamla demek istedim. Yani kuzenim değil. Akrabamla aynı sınıftayız. Onu da görmüştüm. O bana veriyordu. Mesela ben sanki bundan bir kere aldım. Sonra ne oldu bilmiyorum ama şimdi bir daha mı aldım? Hiç hatırlamıyorum. Bu benim üçüncü kalemim mi? Bilmiyorum yani. Yerleştireceğiz bunları. Şöyle bir başlık yazmak için artık 6. sınıf olduğum için abla böyle bir kalem verdi. 120 adet 07 uç. 07 ucumda 5. sınıfın böyle bitmelerine yakın. Hazirana yakın. Artık 07 ucum kalmadı. Bir de aldığımız şu silgileri göstereceğim ben size. Bir dakika, burası şimdi acayip halde karışık cidden. Ben diğer çantamı da boşalttım. Mesela şu anda yere düşmüş. Şöyle arkadaşlar kalp şeklinde bakın. Kalp şeklinde şöyle silgiler, açmama gerek yok.
Son olarak da bir şey daha anlatacağım. Ben kırtasiyede ablayla birlikte kalemlere bakarken arkadaşlar annem bir tane mor cüzdan gördü. Ben tamam dedim, gelip bakacağım dedim. Annem gitmiş çantamı, benim çantam mor aslında, mor ama tam mor değil, böyle morun biraz daha böyle açığı. Şimdi göstereceğim. Annem gitmiş ama gitmiş annem kırmızı almış arkadaşlar. Aslında renk katmış oldu ama çok sinirlendim yani geçen. Bekle ben göreceğim işini diyorum. Anlamadı. Şimdi bunları böyle yerleştiriyorum. Daha var. Koydum ben buraya çünkü. Şöyle yine tükenmez kalemlerden mavi ve şöyle siyah ve son olaraktan da böyle kalemler daha var burada. Bakın şöyle göstereyim. Daha var. Şöylece ne. Bunları da böyle yerleştirdim. Bunları şimdi yerleştireyim. Çünkü yarın götüreceğim için ben çantamı filan. Kutuları vardı ama ben kutularından çıkarttım dediğim gibi. Cüzdanım böylece hazır. Son olarak da ne göstereceğim? Pantolonumu göstereyim. Bildiğiniz üzere 30 Ağustos şeyi. Melodika aldık. Bu sene müzik dersi gerçekten çok zor olacak bence. Öğrenirsem zor olmaz diye düşünüyorum. Ben çünkü şeyde çalabiliyorum. Yani bilmiyorum, inşallah bunu da çalarım. Melodika bildiğiniz pembe melodika açmaya gerek yok. Çantam, canım çantam. Göz karşında bakın çantamı görüyor musunuz arkadaşlar? Hafif böyle açık mor. Çok da koyu bir mor değil. Eski çantam da arkadaşlar bu. Ben şimdi bunu boşalttım. Eski çantamda bu her şeyimi çıkardım. Bir de hediye olaraktan arkadaşlar böyle bir şey koymuşlar. Bu ne? Dezenfektan çok da kötü kokuyor. Ben sevmiyorum. Çantamdan işte eski cüzdanım. Görüyorsunuz ki şöyle benim eski çantam. <gasps> Canım şu kızı ben çok seviyorum. Neydi ya? Bloom Stella. Çok seviyorum ben bu kızı. İngilizce sözcük, yazım ve imza kılavuzları sözlüğü ve Türkçe sözlüğü. Bunların yeri tabii ki de zaten neredir arkadaşlar? Bunların yeri şu ön yer. Bakın şu ön yere koydum bunu. Çekiyorum şeyini. Evet, çektim. Son olaraktan da bir de şöyle bir şeyim daha var. Şöyle bir tanecik daha benim böyle bir silgim vardı arkadaşlar. Şöyle silgim, bunu ben ama kullanmıyorum. Bunu da ben çok seviyorum, saklıyorum. Böyle Hello Kitty, bu karakteri de çok seviyorum ben bu arada. Böylece ne bunlarımı bunun içine atıyorum. Bir tane de şöyle var. Şöyle bir tane kafa var. Bu da bu kadar. Böyle burada silgi falan da var zaten. Bunları alıyorum. Bunları da yine şuraya koyacağım ben. Şu bir ön yerine. Şunu şuraya koyarsak tamam mı? Orası da zaten oraya.
Sığar. Bu da zaten tamam. Buna başka bir şey koymayacağız. Burası da tamam ama bir dakika dur. Ben bunu boşaltacaktım, unuttum. Evet. Evet, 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 evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kalemlerimi. Şu kalemim halen daha normal. Bunu halen daha götürebilirim. Bu arkadaşımındı. Bende kalmış. Yanımda oturan arkadaşımındı. Bunları artık büyük ihtimalle yazmıyorlar. Şunu bir arkasından kontrol edeceğim. Bir dakika. Kalp yapacağım. Yazmıyorlar bunlar ama yine de birazcık içimi görür mü dersiniz? Bitmiş yani, bunlar da yok. Bu da çöpe gidecek bir arkadaş. Şu sanki yazıyor. Evet, bu yazıyor arkadaşlar. Şunu alabiliriz. Şunu alacağım. Açkıç falan unuttum ben. Açkıç falan almadım. Bak şimdi kalemin ucunu görünce aklıma geldi. Şöyle Hello Kitty, bunu atmıyoruz. Bunu da atmayacağım. Ucu var zaten. Bunun pembesi de vardı. Kimde bilmiyorum. Bu yazıyor mu? Bir dakika. Bu yazıyor mu? Bu da. Bunda sanki ama birazcık var ya. Böyle bastırınca yazıyor aslında da. Yok. Boş ver, atalım. Şu da kurşun kalemimi de ala koyuyorum. Silgim, ben bu silgimi çok seviyorum. Bunu da ala koyacağım. Yeşil falan zaten bir ihtimalle bunlar yazmıyor. Yeşil zaten hiç yazmıyordu. Yeşil de atacağız. Atacaklarım burada şu anda. Mora bakalım. Mor da yazmıyordur. Yani aslında çok bastırmayınca yazıyorlar da. Dur bakayım bir atmasam mı ki acaba? Çok bastırmayınca yazıyorlar. Yeşil yazmıyor da çok bastırmayınca mor yazıyor. Mor bir dursun bakalım. Şu üçünü atacağım. Atacaklarım burada. Şu ikisini ala koyuyorum. Şunları tekrar şeyime koyacağım. Şu 05 uç ama benim 05 uç işime yaramaz. Bunu da atacağım. Arkadaşlar. Kalem kutuma bir koyalım bir dakika. Evet. Kalem kutuma da bunları böylece ne koydum. Bunu da bitirdik. Başka. Tamam, arkasına bakalım. Arkasına var. Arkasında makasım vardı. Bu vardı arkadaşlar. Makasım, yapıştırıcım. Bir de bunun vardı resim için bu da. Bu da atılacak. Şunları da hemen bir koymam lazım. Unutuyorum hep ya. Üf.
Bunu hemen çekeyim de birazcık oturup dinlenmek istiyorum. Açıkçası çok yoruldum. Göstereyim bu arada makasım. Şöyle yine Winx'li. Ben kalma şöyle arkadaşlar. Evet, bu sefer gerçekten de işim bitti. Ha, şöyle kolonyam var arkadaşlar. Kullanırım diye. Bunun yeri de yine ön cephe. Şöylecene. Evet, tamam. Şimdi atılacaklar önümde. Defterlerim falan var işte. Onları falan yerleştireceğim. Din kültürü defterim, din kültürü ve ahlak bilgisi, İngilizce, matematik devamı 5. sınıfın. Şu kitapları bir ayıralım. Defterler şimdilik önümde bir dursun bakalım. Evet, şimdilik göstereceklerim bu kadar arkadaşlar. Bitti. Hepsini son defa şöyle bir göstereyim. Burası şu anda zaten çok dağınık, görüyorsunuz ki. Şurada bakın çöpler var. Şunlar çöp. Defterleri saymayın. Şuradakiler, şunlar çöp. Burada hediyeler var. Burada kitaplar, burada çanta var. Orada defterler var. Orada şey var. Defterleri falan zaten şimdi ismimi falan yazarız. Hazırım. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.